Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programındayız ve Yaratılış kitabının altıncı bölümüne geldik. Burada çok ilginç bir manzarayla karşı karşıyayız. Şimdiye kadar Tanrı yaratmış olduğu dünyayı e, ne yazık ki e, bizler insanlara teslim ettikten sonra bizler bunu iblise artık teslim ettik ve e, iblis artık alabildiğine bu dünyayı bozmaya başladığını görebiliyoruz. Ve Adem'in ilk oğullarından başlayarak Kain ve Habil'den başlayarak artık e, her türlü kötülüğün kol gezdiğini görebiliyoruz yeryüzünde. Ve bununla beraber e, iblise hizmet eden kötü ruhların da e, işin başında olduklarını da görmeye başlıyoruz. O kadar durum o kadar kötü oluyor ki Tanrı'nın e, dünyayı yok etmekten, silip süpürmekten, tufanla, tufanla yıkmaktan başka bir çaresi kalmıyordur. Bunu altıncı bölümde görüyoruz. Ne oldu ki yeryüzünde, ne oldu ki Tanrı dünyayı büyük bir tufanla yıkmaktan başka bir çaresi kalmamıştır. Okuyalım, okuyalım. Diyor ki yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladı. Kızlar doğdu. İlahi varlıklar, burada İbranice bölümünde Tanrı oğulları diye geçiyor. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak. Çünkü o ölümlüdür dedi. İnsanın ömrü yüz yirmi yıl olacak. İlahi varlıkların, yani, yani Tanrı oğullarının insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha daha sonra yeryüzünde nefiller, büyük dev, devler vardı diyor. Bunlar eski çağ kahramanları, ünlü kişilerdir. Ne oluyoruz burada? Kimmiş bu Tanrı oğulları? Kiminle evleniyorlar? Ortaya çıkan e, nefiller kimlerdir? E, ve bunu biraz konuşabiliriz. Şimdi birincisi, Tanrı oğulları sözü kim için, kimin için kullanılıyor? Bazılarına göre bu beşinci bölümde geçen Şit'in soyu oğulları için, ama gerçekten öyle bir bağ kurmak e, çok zor. Çünkü burada olumsuz anlamda kullanılıyor. Aynı zamanda e, ilahi varlıklar, yani Tanrı oğulları başka birçok bölümde, en basit olarak Eyüp'ün kitabının ilk bölümünde e, kötü ruhlar için kullanılıyor ya da melekleri için kullanılıyor. Aynı zamanda kötü ruhlar için kullanılıyor.
Burada ne görüyoruz? Bunlar kötü anlamda kullandıklarına göre burada kötü ruhlar söz konusu. Aynı zamanda ne yapıyorlar? Kadınlarla bir şekilde ilişki kurup bir tür garip çocuklar sahibi oluyorlar. Bunlara nefiller deniyor. Hani ama diyoruz ki cinlerin, kötü ruhların, bunlar ruhtur sonuçta, İnsanlarla ilişki kurmaları mümkün değil. O da doğru. Yani dolayısıyla burada büyük olasılıkla e, ne, ne olmuştur? Burada çok güçlü krallar ve önderler e, söz konusu. Bunlar ise iblisle, kötü ruhlarla işbirliği yaparak, belki birçok kadınlar elde ederek e, onlar aracılığıyla artık kendilerine has böyle büyük böyle e, imparatorluklar kurmuşlar ve yani dini ritüeller de kurmuşlar. Kendilerini bir tür ilah gösterdiler. Biz tanrıymışız gibi o kötü ruhların gücüyle insanları büyülediler. İnsanlara kendilerini artık bir tanrı, bir tanrıça olarak göstermeye başladılar ki bunu özellikle eski efsanevi yazılarda okuyoruz. Sümerlerden kalma mesela yazılara baktığımızda eski tanrılarından, krallarından bahsediyor ve bunların birer tanrı ya da tanrıça olarak bahsettiğini şahit oluyoruz. Dolayısıyla hani burada ne oluyoruz derseniz, evet, kötü ruhlar ise insanlar işbirliği yaptılar. Ve bunlardan doğan insanlar öyle artık devasa insanlar ve belki genetik mutasyonlar da söz konusu burada. Kötü ruhların da oyunları da söz konusu olabilir. Ve bunlar sayesinde insanlığın olabildiğince e, bozulduğunu görebiliyoruz. O kadar bozuluyor ki Tanrı artık diyor yeter, bu kadar yeter. Daha fazlasına katlanamam. Yani insanlık artık kurtulamayacak kadar kötü bir hal alıyormuş bu süreç, bu süreçte. Diyor, Rab diyor ki ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak. Yani daha fazla tahammül edemeyeceğim insanların bu haline diyor. E, hatta e, insanların yaş ortalamalarını artık düşürmeye başlıyor. Yani bir önceki bölümde gördüğümüz gibi insanların çok uzun yıllarca yaşadıklarına şahit olduk. Adem'den başlayarak Nuh'a kadar herkesin ortalama dokuz yüz yıl yaşadığını görüyoruz. Yine bu bizi şaşırtıyorsa da ilginçtir ki eski Sümerlerin kayıtlarında antik krallarının da bu şekilde uzunca yaşadıklarını, yazdıklarına, böyle kayıtlar tuttuklarına şahit oluyoruz. Yani o dönemde demek ki insanlar hakikaten uzunca yaşayabiliyorlardı ama ilerleyen süreçte görüyoruz ki artık insanların yaş ortalaması gittikçe düşüyor. Ta ki İbrahim'e gelene kadar, Yakup ve hani Yusuf'a gelene kadar artık aşağı yukarı hepsi yüz yirmiyi kadar yaşayabiliyor ve daha ileriye gitmiyor. Günümüzde de öyledir. Şimdi o zaman buradaki manzara e, nedir aslında? Kötü ruhlar ile eski ünlü krallar işbirliği yaparak insanları e, aldatıyor, kandırıyor, dinler oluşturuyor, kendilerini tanrı olarak gösteriyor ve böyle tuhaf tuhaf nesiller ortaya çıkıyor. O kadar kötü oluyor ki durum, e, Rab artık tahammül edemez hale geliyor ve beşinci ayette şunu okuyoruz. Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte. Çok gerçekten güçlü bir ayet ve oldukça üzücü bir ayet. Diyor ki Rab bakıyor, kötülük çok. İnsanların aklı fikri, her düşünceleri, her niyeti hep kötüye, günaha doğru, günaha yönelik. Dolayısıyla insanı yarattığına diyor Rab pişman oldu. Pişman oldu sözü tabii ki bazıları şaşırtabilir. Yani Tanrı pişman mı olur? Yani yap, yanlış mı yaptı? Yani yanlış yaptığından değil. Tabii ki burada bizim anlayabileceğimiz bir dille Tanrı'nın üzüntüsünü dile getirmeye çalışıyor. Yani bizler gerçekten bir oğlumuz, bir kızımız yanlış bir şey gördüğünü, yaptığına şahit olduğumuzda, en basit olarak alıp bir sigara içmeye başladığında nasıl üzülüyorsak, evet Rab de üzülüyor. Çok ama çok üzüldü burada ve yani pişman olacak kadar bir üzüntü duyuyordur. Ve diyor ki yüreği sızladı. Yarattığım insanları, hayvanları, sürüngenleri, kuşları yeryüzünden silip atacağım dedi. Çünkü onlara yarattığıma pişman oldum. Ama Nuh ve ailesi Rabbin gözünde lütuf buldu. Yani Rab özellikle altıncı bölümün başından beri anlatılan olaylardan dolayı o kadar böyle üzülüyor ki dünyanın bu haline bakıyor ki yani onları yıkmaktan, bu dünyayı temizlemekten, tamamıyla arındırmaktan başka hiçbir çaresi yoktur. İnsanları yok etmesi lazım. Neden? Çünkü hep kötü ruhlarla işbirlik yaptılar. Artık başka genetik mutasyonlara da uğradılar mı bilmiyoruz ama gerçekten tümden öyle bozuldular ki artık Tanrı'nın onları yıkmaktan başka bir çaresi yoktur. Bir tek Nuh'a baktığında Rab diyor ki o nasıl biri diyor? Rabbin gözünde lütuf buldu. Lütuf buldu. Neden? Nuh kusursuz bir insan mıydı? Günahsız bir insan mıydı? Hayır. E, ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Nuh da bizim gibi bir insan. Yeri geldiğinde hataları, günahları da olmuştur. Ama Tanrı bir tek onu diğer insanlara göre temiz gördü.
Ve sonuçta burada Rabbin lütfu söz konusu. Yani Nuh, Nuh'un bunu hak etmesinden ziyade Rab ona lütfetti, canını bağışladı. Ve ilerleyen ayetlerde artık Nuh'un hikayesini görmeye başlıyoruz. Ama şunun altını çizmek lazım. Yani büyük bir tufan patlayacak. Bütün dünya yıkanacaktır resmen. Her can ölecektir Nuh'un ve ailesi dışında. Ama neden Rab özellikle bunu yapıyor? Çünkü insanlık bir hayli bozuldu ve kötü ruhlarla işbirliği yaptılar. Yani İncil'de bunun artık bazı ayetlerle bunu pekiştiriyor. Yani Petrus'a baktığımız zaman daha sonra birinci Petrus ve üçüncü bölümün sonunda İsa Mesih'in dirilişinden ayet, ayetler var. on dokuzuncu ayette diyor ki ruh da gidip bunları zindanda olan ruhlara duyurdu. Bir zamanlar Nuh'un günlerinde gemi yapılırken Tanrı'nın sabırla beklemesine karşı bu ruhlar söz dinlememişlerdir. Yani ruhlar burada düşmüş olan melekler söz konusu. Cin dediğimiz varlıklar. Bunlar Tanrı'nın emri dışına çıktılar. İnsanlarla bir şekilde ilişki kurdular ve insanların soyunu kirlettiler. Daha sonra ikinci Petrus ikinci bölüm aynı bunlardan bahseden bir ayet var. dördüncü ayet. Tanrı günah işleyen melekleri esirgemedi. Onları cehenneme atıp karanlıkta zincire vurdu diyor. Yani onlara çok büyük ağır bir ceza uyguladı. Daha sonra Yahuda, küçük bir mektup üçüncü Yuhanna'dan sonra Yahuda altıncı ayette şunu okuyoruz. Diyor ki yetkilerinin sınırı içinde kalmayıp kendilerine ayrılan yeri terk etmiş olan melekleri büyük yargı günü için çözülmez bağlarla bağlayarak karanlığa hapsetti. Hani Rab o dönemki insanları yargılamakla kalmadı. Kötü ruhların bir kısmını, özellikle sınırlarını aşan o kısmını karanlık çukurlara, yani dipsiz derinliklere bağladı ve kapattı. Yani anlaşılan Nuh'un e, tufanın öncesinde gerçekten inanılmaz korkunç bir şeyler yaşandı ki Tanrı'nın yine tufanı göndermekten başka bir çaresi kalmamıştı. Ve bunun nasıl yaptığını yine bir sonraki bölümde göreceğiz.